Evet, günaydın dostlar. Finlandiya'nın ikinci bölümünden selamlar. Bugün Sinem ve bizi evinde ağırlayan Finlandiyalı arkadaşla beraberiz. Is it okay to take a video of you? Okay, nice. <laughs> İşte şimdi bugün, bak zaten buralara biz gelmiştik daha önce ama size göstermemiştim. Burada böyle dünyanın bütün mutfaklarından tezgah açmışlar. Böyle insanlara şey yapıyorlar işte, satıyorlar ama inanılmaz pahalı. Zaten şurası da kilise. It is church, right? This is a church.
Yeah, that's the church.
Okay. Bu da böyle en ünlü kiliselerinden birisi zaten. Hemen onun önünde kocaman meydan var. Burada böyle bak mesela İspanyol yemekleri, Amerikan yemekleri. Sonra şurada atıyorum Meksika yemekleri var. Ama bir öğün yemek yemek istiyorsanız burada en az on dört on beş euroyu gözden çıkartmanız lazım. Bu da pahalı yani, gereksiz pahalı ama zaten muhtemelen her zaman bu burada olmayacak. O yüzden kafanız rahat olsun. Şu kilisenin güzelliğine bak ya.
If you wanna try something very Finnish, you can get reindeer meat from here.
Yeah. Yeah, I saw it, but it is expensive, right?
Nah, I think that's a normal price.
Normal price? Okay. Like that. Reindeer. Yeah. Bak burada şeyler de var işte, böyle rengeyi eti de var. Bir de bugün e, bir tane adaya gideceğiz. Burası da Finlandiya'nın en ünlü adalarından birisi. What was the name of the island that we are going?
Uh, Suomenlinna, the sea fortress of Helsinki.
Suomenlinna. Okay, Suomenlinna, right? Suomenlinna. Onun da yine nasıl yazıldığını aşağıya bırakırım. Suomenlinna adasına gidiyoruz. Ee, orayı da size göstereceğim. İçinde üç beş tane müze var. Müzelere belki hepsine girmeyiz ama adalara gideceğiz. Zaten orayı biz e, ta feribotla buraya gelirken feribot bölümünde uzaktan görmüştük. Şimdi içine gireceğiz. Orası böyle bir tane kale. Böyle Finlandiya'nın limanına girerken bir tane kale yapmışlar. Yine böyle uydu görüntülerini falan sağa sola bırakırım ki aklınıza daha iyi canlansın diye. Bu arada videonun başından da abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın lütfen. İşte süper teşekkür var, katıl butonu var. Desteklerinize okeyiz ya. Değil mi kız?
Evet.
Evet.
Bana da bir öğün gelsin lütfen.
Bana da böyle <laughs> gel. Bana da böyle.
<laughs> Tatlı bir şey alayım kendime.
Aynen. Ne donut al değil mi bir tane?
<laughs> Evet, bir tane donut. <laughs>
<laughs> Şimdi adaya gideceğimiz feribota gidiyoruz. Bu feribot da arkadaşlar normal metro biletiyle binebiliyorsunuz. Zaten şimdi biz metro bileti aldık üç nokta bir euroya. Ta göster bakayım.
Aa, bir dakika.
Aa, böyle. Bunu aynısını seksen dakikaya geçerli bilet. Direkt bunu gösterip binip gidebiliyoruz. Ee, zaten makinede beş euro gitti yanlışlıkla. Yanlış göze soktum, para aşağı gitti makinenin içinde bir yerlere doğru. O yüzden bunun için sigara için sigara yakın bir tane. <laughs> Moraller bozuk. Şimdi buradan yine bir feribot yolculuğu. Galiba bu da yarım saat falan sürüyor. Buradan şık şeye gideceğiz işte bu Helsinki'nin kalesine, Helsinki Forest'a gideceğiz. Bak bildiğim bizim bu şey var ya, İstanbul kart makineleri. Bunlar da onlar gibi. İstanbul kart makineleri gibi. E girip alıyorsun yani, bir sıkıntı da çıkmıyor. Şimdi buradan okutacağız herhalde. Bak burada böyle şey var. Bu muhtemelen şeye gidecek, Tallinn'e.
You wanna be up or down?
Up to you. You are the best about everything in this.
No, I am not.
No, you are.
You choose. There's less wind downstairs, there's more atmosphere up. You choose.
What about you?
I don't care.
Up. Up for now. If we get cold, down. Evet, gidiyoruz. Bu bizim böyle şey gibi ya. Hani Üsküdar, işte Üsküdar Beşiktaş vapuru gibi, Kadıköy Beşiktaş vapuru gibi. Böyle biniyorsun abi bildiğin kendi şehir biletinle, işte metroya bindin, otobüse bindin. Sonra böyle gidiyorsun. Güzel ya. Silja Line, Silja, Silja. Bak adanın yazılışı da böyle arkadaşlar. So, Suomenlinna. Suomenlinna. Geldik.
Can we go get a drink?
Would you?
<laughs> Yes, please. <laughs>
Okay. You are a bit alcoholic maybe. A bit.
Maybe.
<laughs>
But I'm not. Um, I just want to have a drink now.
Okay.
It's every time I'm here, it's like reminding me of all the summers we had picnics and drinks. So, for
Okay. So you were coming here for picnics and drinks.
yeah,
No, that's good. Oh. Is there hotels here?
I don't know. I think people normally just live here, buy or rent a apartment.
Ah, ah. Güzelmiş, evlere baksanız abi soldakine falan ya. Çok güzel. Marketi bile var. Arkadaşlar bu adadaki kale ilk olarak on sekizinci yüzyılda İsveçliler tarafından yaptırılıyor. Ee, işte zaten burası bildiğiniz gibi Finlandiya. Ee, bir İsveçlilerin bir de Rusların etkisi altında sürekli olarak. İşte bir İsveçliler geliyor burayı işgal ediyor. Bir Ruslar geliyor burayı işgal ediyor. Ondan sonra böyle zaman gelip gidiyor işte. İsveçliler de burayı hem tersane olarak kullanıyor hem de zamanda kritik bir kale olarak kullanıyor. Çünkü denizden gelen donanmalar burayı geçmeden Helsinki limanına gelemiyorlar. O yüzden burası çok kritik bir nokta aslında. Zaten şehirde bak böyle her yer askeri kaleler var, şeyler var, onlar var, surlar var. Şu anda burada bir tane askeri müze bulunuyor. Bir de burası arkadaşlar UNESCO Dünya Mirası listesinde. Bütün ada UNESCO'nun bir parçası durumunda. O yüzden çok iyi şekilde korunuyor yani bu bölgede. Bir de hala burada arkadaşlar bir sürü sivil yaşıyor, insanlar yaşıyor. Burada market var. E, marketin yanında burada hala da askeri bir üs varmış aktif olarak kullanılan. Yani hala insanlar burada normal yaşamına devam ediyor. Askerler de burada hala e, bulunmaya devam ediyorlar yani. Bir de arkadaşlar bu adada şu anda ikinci <laughs> Dünya Savaşı'ndan geriye kalan e, tek Finlandiya e, denizaltısını da görebiliyorsunuz. Buradaki en önemli nokta da burada The King's Gate, yani kralın geçidi denen bir kapı var. Şimdi oraya da yürüyoruz. Bakalım. Arkadaşımız bize işte eşlik ediyor yani. Reisimiz o şu an. Nasıl ada?
Tatlı.
Tatlı mı?
Evet.
Hava da çok güzel şansımıza ya. Normalde soğuk oluyor bu mevsim ama.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Gizli yerlere. Ölmezsin, merak etme, burası biliyorsun.
This is a very small one, but there's like this is a good one, but they're saying like do not enter.
Oh. But can we? Bak böyle tüneller var kalenin altında.
I think we can't.
It is wet, right?
Böyle baya baya gidiyor yani.
You can go a bit further, just don't go too far.
Bak şuraya kadar gidiliyor. Ondan sonrası full su. It is wet. The second room is totally wet. Baksanıza böyle bildiğiniz terk edilmiş tünelleri var kalenin hala. Bak buradan da ateş mi edeceğiz artık? Ateş edelim buradan ya. Çat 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 çat. Çat çat. Finlandiyalılar buraya gelip burayı keşfediyormuş çocukken. Çocuk öyle diyor yani, biz diyor çocukken diyor buralara gelip buralarda oynardık diyor yani. Şurada tuvalet bile var. Güzel. Burada bir şeyler yapıyorlar ama. He, seramik kap yapıyorlar. Okey. Seramik kap yapıyorlarmış orada da. Böyle fırınlar var. Fırınlarda ısıtıp yapıyorlar yani. Manzaraya bak be. Böyle adaları bak. Şurada gördüğünüz köprülerle birleştirmişler hep. Çok iyi ya. İki ada değil, bir sürü ada var burada. Adalar grubu burası. O sadece birleşenlerden birisi. There are too many islands right here. I mean, these are like uh, islands groups, right?
Yeah, and uh, yeah, there are so many islands for the military.
Okay, yeah.
Most of them are now free for public, and they're really nice.
Okay. And some of them are still using by the army, right?
Yeah.
Okay.
There's an army base here in this island.
Aha. Yeah. Bir de arkadaşlar bu arada iki tane müze var benim bildiğim kadarıyla. Daha fazla da benim ismini yani ilgimi çeken iki tane müze var. Bir tanesi oyuncak müzesi, yedi euro girişi. Bir tanesi de askeri müze. Bu askeri müzede buranın dört tane önemli savaşını anlatıyor. Bildiğim kadarıyla işte bunlardan biri Bağımsızlık Savaşı, biri Finlandiya İç Savaşı, diğeri Kış Savaşı yani İkinci Dünya Savaşı dönemi. Bir tane daha var ama onu şimdi çıkartamayacağım. Neyse, bu dört savaşı da tarihsel olarak dizmişler müzenin içine. Ve sadece yedi euroya gidip bu müzeyi görebiliyorsunuz. Bunun dışında şöyle bir şey daha var. Müzenin içinde arkadaşlar Savaşta ve Barışta yüz yılı diye de sınıflandırmışlar Finlandiya askeri tarihini. Çünkü Finlandiya sadece yüz yıldır bağımsız olan bir ülke.
bin dokuz yüz on yedide bağımsızlığını kazanmış Sovyet Ekim Devrimi ile beraber. iki bin yirmi üçteyiz şu anda da. Yani sadece ve sadece yüz altı yıldır bağımsız olan bir ülke. Burada da böyle İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan son Fin denizaltısı var. İsterseniz adanın içinde gelip içini görebiliyorsunuz. Ama giriş ücretli diye biliyorum. Bakın sistem böyle. Eğer ücretsizse zaten hemen gireriz şimdi içine. Bak burada böyle fiyatlar var. Ee, bu denizaltıya girmek isterseniz yetişkin yeri yedi euro, öğrenci dört euro. on sekiz yaş altı da ücretsiz olarak böyle. Bir de bir şey dikkatimi çekti. Burada on sekiz yaş altı olan herkese her müze ücretsiz. Bence bu çok güzel bir şey. Yani bildiğin lise öğrencileri falan hepsine tamamen gelip burada ücretsiz olarak bütün müzeleri gezebiliyorlar. Bence bu çok özel bir şey. Bu gördüğünüz denizaltının da ismi arkadaşlar Vesik koymuş. Bunu Turku denen bir yer var burada. Bunu e, Alman mühendisi arkadaşlar Turku'da bin dokuz yüz otuz üç yılında e, inşa etmişler ve bin dokuz yüz otuz altı yılında da e, Fin devletine, yani Fin ordusuna teslim etmişler. Bakın burada bin dokuz yüz kırk iki yılında bu denizaltı böyle denizdeyken görebiliyorsunuz bunu. Ondan sonra da bunun amacı arkadaşlar e, bin dokuz yüz kırk bir yılında falan amacı Sovyet denizaltılarının yani Finlandiya körfezine, yani Helsinki'deki bu körfeze girişlerini önlemek için kullanılmış askeri olarak. Günümüze kadar da gelen son İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan Fin denizaltısı bu şekilde. Güzel yani. Böyle ufacık bir ülkeyi korumak için çalışan ufacık bir denizaltı. beş altı altı yes yedi sekiz dokuz on.
Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yes. Bak arkadaşlar bu kalede böyle hani Bastion, Bastion hani Fortress diye geçiyor. Yani Bastion kalesi tarzı. Bu kalelerin arkadaşlar yapılış amacı bak mesela böyle üç tane ana bölmesi oluyormuş ve bunların nasıl amacı da arkadaşlar e, binaları topçu ve hani işte gemilerden gelen atışlardan korumak oluyormuş. Bak bu şekilde yapılıyor zaten burası da. Ondan sonra bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu arada inanılmaz kayalık bir bölgede. Yani o yüzden kayaları da aslında savunmanın bir parçası olarak kullanıyorlar inşa ederken. Bak adalar grubu da tamamen böyle. Biz burada feribottan indik. Böyle yürüyerek gidiyoruz. İsterseniz buradan da başka feribota falan binebiliyorsunuz. Ama inanılmaz derecede güzel korunmaya çalışılıyor yani bölge. Bak mesela burada gördüğünüz duvarlar hepsi kayaların üzerine yapılmış. Zaten burada doğal bir kaya var. Doğal kayanın üzerine birazcık da böyle şey eklemişler. Duvarları yapmışlar, eklemişler. Böylece dayanıklılığını arttırmışlar yani. Böyle adanın ortasında da harika bir park var. Zaten her yerde park var Finlandiya'da ama.
Baksana abi, böyle burada insanlar yüzebiliyor da ufak bir koy da var. Şu yukarıda böyle toplar var, eski savunma topları. Bizim Çanakkale gibi koymuşlar işte buraya da. Bu koy çok iyiymiş ama ya, baksana. Burada çok güzel yüzülür hava sıcakken. Şu an hayatta yüzmem de. Oo. Baksana hiç hiçbir şey gözükmüyor. Böyle altlarda tüneller var, şeyler var. Denizden bakınca hiçbir şey görmüyorsun ama aslında buranın altı böyle aynen şirinlerin kasabası gibi yani.
Ev gibi. Sırf
Tamamen dolu.
var ya.
Oo, bak burada tünellerden geçiyoruz ki ıslanma ki. Bir bok göremiyorum ki.
Bir de fener açıyorsun, yine bir şey görünmüyor.
Evet, gözümüz alışmıyor ya.
Yuppi.
Oo, şimdi kenardan çıktık. İyi.
Ay, burada saklambaç oynamak çok eğlenceli olur.
Ah be. Bulgaristan doğduğun için şanslısın galiba. Finlandiya'da doğman lazımmış. Oradan girdik, buradan çıktık. Hmm, üzerine çıkmayın, basmayın falan diyor, bir şeyler diyor. Zarar vermeyin diyor kısacası. <laughs> Knock knock. Ne var?
Hiçbir şey işte
Ha, kutu gibi.
kutu gibi.
Böyle içerisi dikdörtgen bir alan. Gir gir.
Burada yaşayabiliriz.
<laughs> It was nice. We have a video about it. <laughs>
Çok kötüsünüz.
Bu arada bizi evinde alan arkadaş Elias'ın abi gözleri böyle dövmeli. Dünyada yedinci gözüne dövme yaptıran adammış. Ta on üç sene on dört sene önce falan yaptırmış. Kendisi zaten sanatçı, böyle dövme, dövme sanatçısı. Aynı zamanda video oyunlarına tasarım falan yapıyor. Öyle yani, ilginç. Dünyada yedinciyim diyor bu konuda. Helal olsun. <laughs> Natural swimming pool, yes. Güzelmiş ama ya.
Evet. Yüzesim geldi.
Yüz.
<laughs> Hop.
Hop. Sen ayağına, senin ayağına bir şey değer içinde, sonra geri çıkarsın.
Kaç izlenmeydi? <laughs>
Kaç?
Bu video kaç izlenme toplasın?
Kaç izlenme tablosunu söyle.
Sen söyle.
Ben bilmem, sen söyle.
Sen bilirsin.
Teoriyi sen attın ortaya, sen söyle.
<laughs> Aa, bir
on bin beş yüz. yüz bin.
yüz bin.
Tamam, ne oldu?
Atarım.
yüz bin olunca atlayacaksın mı?
Evet, yüzeceğim.
Tamam, yayınlayınca yüz bin olunca geri geleceğiz.
<laughs> Tamam.
<laughs> Oley.
Ve kahve görünsün.
Bak böyle bir tane kafe vanilya diye bir yer var bu arada arkadaşlar, oraya geldik. Böyle iki tane filtre kafe, bir tane de pembe <laughs> kurabiye aldı Sinem Hanım. Whip. İlginç duruyor.
Pink cookie.
Üç buçuk, üç buçuk, bu da bir buçuk. Böyle. Evet arkadaşlar, az önce adayı gezdik, dolaştık, size de gösterdik. Müzelere girmedik pahalı olduğu için. Sonra feribota atladık ama inanılmaz bir yağmur başladı feribota gitmeden önce. O yüzden de video çekemedim o sırada. Çantada falan kaldı. GoPro dedim hadi çantayı açmayayım, içinde elektronikler var ıslanmasın diye. Ee, şimdi çalışmaya geldik tekrardan Helsinki merkeze. Şu anda Helsinki'nin merkez kütüphanesine geldik. Kocaman bir bina. Okumayı seven bir buçuk milyonluk bir şehrin kocaman bir kütüphanesi var arkadaşlar. Şimdi size şöyle göstereyim burayı. Burası böyle gördüğünüz koskocaman alışveriş merkezi gibi olan yer arkadaşlar, kütüphane. Dediğim gibi burası Balıkesir kadar bir şehir ama Balıkesir'in kütüphanesinden kat ve kat daha büyük bir kütüphane olduğuna yemin edebilirim. Çünkü insanlar inanılmaz derecede okuyor ve okumayı da seviyor. Kütüphaneler böyle Kuzey İskandinav ülkelerinde bir yaşam merkezi gibi yani, insanlar buraya gelip okuyorlar. Çatır çutur okuyorlar yani. Birazdan da içine girince içinde gösteririm size.
Yine harita mı aldınız Süha Bey?
Aha, yine harita aldık böyle bir de bak.
Bedava olan her şey.
Ya bunlar önemli, bu turist, bu turist infolara gelin çünkü yani abi bulabileceğiniz en iyi şey bunlar yani.
Doğru.
Bir de var. Bir de iyi yanı şu, istediğinizi sorabiliyorsunuz orada çalışanlara. İngilizceniz varsa sorun. Böylece her konuda bilgi alabilirsiniz yani.
If you needed to use the Wi-Fi and do stuff,
Çok freestyle bir kütüphane.
Aynen. Çok freestyle. Sorry?
if you needed to use the Wi-Fi and do stuff, there's the power outlet.
Yeah, yeah, yeah. There's also here. Thank you. Hadi burada çalışalım bakalım. Hadi işimiz bitince tekrardan buluşuruz. Hadi bay bay.
Bye bye.
Evet, çalıştık çalıştık çalıştık. Sonra çıktık dışarıya, birazcık daha yürüyüş yaptık. Öyle baktık mağazalara, ikinci el mağazalarına falan. E şimdi eve gideceğiz buradan artık. Bugün de böyleydi arkadaşlar. Ee, artık Helsinki'nin son bölümünde bitiriyorum. Yarın artık şeye geçeceğiz, Riga'ya gideceğiz. Yani Letonya'nın başkentine. Orada beni ta İsveç'ten ağırlayan bir arkadaşım vardı. Chris diye, o bizi ağırlayacak ama bir gecemiz muhtemelen dışarıda geçecek. Ona daha karar veremedik, ayarlayamadık. Böyle yani, hadi lütfen abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Süper e, teşekkür var. Oradan destek olabilirsiniz. Katıl butonuna basabilirsiniz. Böylece daha çok seyahate, daha çok bütçe ayırabilme şansımız olur. Size de daha çok şey gösterebilirim. Hadi bakalım. Görüşürüz. <laughs> Bay bay. Kendinize iyi bakın.